Yani gerçekten biz iyi dayak mı yedik desek. Özellikle bu yan tahtalar, halka arzlar, son düşüşte hani bankacılık ve holding sektörünün bir nebze bir tık yükseliş yapıp yan tahtaların ve halka arzların gitmeyişiyle dedik ki ya rally başlamıyor. Ya o enerji sektörü hisseleri, o yazılım sektörü hisseleri bir türlü gitmiyor. O BIST otuz hisselerin içinde bulunmamız gerekiyor. Zaten halka arzlar söylenecek laf bile bulamıyoruz. Geldiği nokta çok kötü. Kötünün kötüsü. Bakalım gidişatı nasıl olacak? Bakalım hala takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz noktada diyoruz ya hep BIST otuz hisselerinde bulunalım. Hani güzel hisselerde bulunalım. Şöyle bir şu fotoğrafı önce bir yayınlayalım. Şöyle kendimizi küçültelim. Gerek yok kendimize o kadar fazla. Otomotiv sektöründe yer alan şirketlerin yılbaşından bu yana çoğunluğu bunlar. BIST yüzün içinde bulunan şirketler. Hani BIST otuzda da var. Yılbaşından itibaren getirileri. Ford Otosan. Bakın Ford Otosan'dan başlayalım. Şöyle geri kapatalım şunu. Şöyle ekranımızı tekrar aldık. Tekrar bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ford BIST otuz içinde hem büyüme hem Türkiye'de hem Romanya'da fabrikası olan bir şirket. Hem de yıllardır hani özellikle temettü içinde yatırım yapanların göz bebeği olan bir şirket. Şöyle bir baktığımızda çoğunlukla iki yüz günlük hareketli ortalamaya pek değmemiş. Yani belki bir yıl içinde bir kere, bakın bir kere şurada değmiş iki bin yirmi iki Temmuz'da iki yüz günlük hareketli ortalamaya. Bir defa da şurada değmiş. Aralık iki bin yirmi üçte değmiş. Şimdi bakıyoruz şöyle, hani diyoruz ya yedek akçeler çok önemli. Evet, yedek akçemiz olacak bir köşede. Ford'dan kademeli biriktiriyorsak ortalamaların delindiği, hiç beklenmeyen noktalara geldiği günlerde ufak ufak eklemelere devam edeceğiz. Niye? Çünkü çoğunlukla yirmi günlük, elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor bu şirket. Bakın hep bir düzeltme, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamaya değiş, sonra yirmi günlük, elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş. Yani bunu çoğunlukla BIST otuz hisseleri, BIST yüz hisseleri bunu çoğunlukla yapıyor zaten. Bakın aynı grafik hemen hemen T A V Havalimanlarında. Sa- Sabancı Holding, holding sektörü şirketleri. Bakın bu daha kararlı. Öyle iki yüz günlük hareketli ortalamaya bakın en son yirmi üç Mayıs'ta değmiş. Yani demek istediğimiz BIST otuz hisseleri nazlı gider ama ayda yılda bir yüz günlük iki yüz günlük hareketli ortalamaya değer. Tekrar kendini toparlar gider. İşte şurada bizlerle paylaşılan otomotiv sektörü şirketleri Bunlardan iki tanesi portföyünüzde bulunması lazım. Ha diyeceksiniz ki aynı sektörden olmasın. Niye olmasın arkadaşlar? Birisinin Romanya'da yatırımı var. Diğerinin yerli yan sanayi. Değil mi? Tofaş neredesin Tofaş? İşte burada. yüzde altmış üç yılbaşından bu yana getirisi var. Ford'un yüzde elli bir getirisi var. Tofaş'a bakalım. Tofaş Oto bak. Şuna bakar mısınız? Verdiği fırsata bakın. Aralık iki bin yirmi üçte iki yüz günlük ortalamanın altına bile daha da fazla sarkmış. iki yüz dört liraları görmüş. Şu an ne kadar? üç yüz otuz dokuz lira. Yani kötü mü? Şimdi tamam diyeceksiniz ki hangi şirketi seçeceğiz? BIST otuz içinde, BIST yüz içinde hepsi güzel, hepsi iyi. E, nazlı bebekler de var. E doğru ama sektörel dağılım yaparak en azından şuradaki otomotiv sektörü, çok pardon bunu kapatmamışım. Şuradaki otomotiv sektörü içinden Tofaş'a tekrar bakalım. Şunu kapatalım. İlk defa böyle resim yayınlıyorum. Tofaş gördüğünüz üzere iki bin yirmi üç Aralık ayında iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmış. iki yüz T L'leri görmüş. iki yüz iki T L'lerden üç yüz kırk T L'lere tekrar geri yükselmiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne şirketler var daha güzel kazandırdı. Ne şirketler var ikiye üçe katladı. Olabilir. Günü gelir. Bu da aynı gösteriyi yapar size. E bakın. Temmuz iki bin yirmi ikide elli sekiz lira olan Tofaş Ağustos iki bin yirmi üçte üç yüz on dört liraya çıkmış arkadaşlar. altı kat gitmiş. Ve bunu aralıksız da yapmamış. Bakın düşüşler var, bakın düzeltmeler var. Yani velhasıl kelam hani dediğimiz gibi sektörel şirketlerin içinden Doğuş Otomotiv yüzde yirmi bir yapmış mesela. Sektörün içinde de düşüş olan var, yükseliş olan var. Anadolu Isuzu yüzde elli üç yapmış yılbaşından bu yana. Karsan yüzde altmış sekiz yapmış. Otokar yüzde elli üç yapmış. En fazlası Eskar Turizm yüzde yüz üç yapmış. Platform Turizm yüzde yirmi üç yapmış. Ama dediğimiz gibi hani hem büyüme hem temettü hem de yatırımlarını arttıran, kasasında para bulunduran, dolar bulunduran hem de borçsuz şirketler göz bebeğimiz olmalı değil mi? Yani şu, şu fotoğraftaki şirketlerden, şu resimdeki şirketlerden iki tanesini, hadi bilemediniz ya bir tanesini seçin. Kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla ufak ufak, yani uzun vade ortalamaları göz önünde bulundurarak ufak ufak alımlar yapmaya devam edin. Bakın burada Türk Traktör nerede? Türk Traktör yok mesela burada. Var. yüzde kırk iki yapmış. Onda da bir hayli küçük yatırımcıyı çeken güzel performanslar gördük. Bakın şurada nereden baksanız iki aylık bir düzeltme, illallah ettirme, acaba düşecek mi yükselecek mi denilerek Mayıs iki bin yirmi üçten itibaren iki yüz altmış doksan beş liradan bin kırk altı liralara giden bir Türk traktör var. Bakın tekrar bir düzeltme, düşüş, tekrar yükseliş eğrisi. Yani şu yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamalar ayda yılda bir denk geliyor. Orada da artık ufak ufak eğer biriktirdiğiniz hisse ise, biriktirdiğiniz şirketse acımayacaksınız arkadaşlar. İşte yedek akçenin, ya yine bunu unuttum. Yedek akçenin geldiği nokta bu. Şurayı tekrar göstereyim. Şu bölgeden bahsetmiştik. iki yüz yetmiş liralardan bin elli liralara Türk Traktör'ün gidişini izledik. Yani bilmem anlatabildim mi? Bilmem BIST yüz endeksi içinde bulunan otomotiv sektörü şirketlerinin şu yılbaşından bu yana gösterdiği performanslar, hatta BIST yüz de değil, bunların birkaç tanesi BIST yüzün dışında. Ama BIST otuzun içinde bulunması özellikle küçük yatırımcının çok güzel noktalara giden şirketler elinde bulundurması, kademeli ufak ufak alım yapması her zaman idealdir arkadaşlar. Tamam, yan tahtalar gün gelir daha çok kazandırır. Tamam, halka arz şirketleri gün gelir daha iyi kazandırır. Ama yıllara yayılmış bir birikimle, kademeli ufak ufak alımlarla şu yılbaşından bu yana gelen bu yükselişin içinde bulunmak, sektör olarak bu yükselişin içinde bulunmak yani öyle kolay değil. O yüzden sabırlı olmak gerekiyor. Belki yılbaşından önceki üç ay dört ay düşüş yaşayan şirketler vardı. Bunları satmak istemeyen küçük yatırımcı vardı. Satmayan adamlar mükafatlandırıldı. E diyorlar ya, vay efendim işte yüzde elli kar ettim, ben bundan çıkarım öbür tarafa girerim, oradan çıkarım şu tarafa girerim. yüzde elli kar ettiğin kağıt gün gelir yüzde yirmi düşer, birdenbire yüzde yüz tekrar yükselir. Sana orada alım fırsatı vermez. Burada hareketli ortalamaları takip ettiğimiz tek nokta alım yerleri olacak. Tabii ki örneğin yan tahtalardan bir şirketi çok beğenmişsinizdir. Daha bir iki yaşındadır. Örnek vermek gerekirse Mia Teknoloji, C V Enerji gibi şirketler, Kontrolmatik gibi şirketler bir hayli aldı başını gitti. Değil mi? Ortalamalardan afaki uzaklaştılar. Tepe noktalarından, tarihi zirvelerinden şöyle ufak ufak kar satışı yapıp biriktirdiğimiz diğer şirketlere aktarmak normal, doğrudur. Ama Türkiye'de yıllardır bulunan, yatırımlar yapan, Markasını söylediğimizde herkesin ezbere bildiği şirketleri öyle vay efendim çok yükseldi ben buradan satayım aşağıdan tekrar toplarım demek öyle pek de düşündüğümüz, hayal ettiğimiz gibi olmuyor arkadaşlar. Yukarıdan satıp aşağıdan toplayacağız dediğimiz zaman o zaman arkasından bakmaya başlıyorsunuz işte. Zamanında yüz kırk lirada yüz yirmi lirada Ford varken vay efendim yüz kırk liradan tekrar alınır mıymış olduk. Geldi bin liralara. bin liralar geçti. Velhasıl kelam beğendiğiniz bist otuz içinde bulunan sektörel dağılımı güzel olan, yıllardır Türkiye'de olan, ihracat yapan, kasasında parası bulunan, borç yapmayan ve hep de söylediğimiz gibi hani bacası tüten istihdam sağlayan şirketler her zaman göz bebeği olmaya devam edecek. Varsın nazlı olsun. Varsın yan tahtalar gibi gitmesin. Varsın çok bekletsin. Sizin sabrınızı sınasın. Ama gün gelir, vay efendim ben şuradan çıkmıştım keşke çıkmasaydım dedirtmesin. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.